Değerli katılımcı arkadaşlar, yirmi üç Mayıs Cuma günün birinci oturumunu açıyorum. Üç gündür devam eden e, Oğuzlar Sempozyumumuzun son günü, son oturum. Tabii arkasından e, bir de değerlendirme var. E, demin Tufan arkadaşımızın dediği gibi de e, hem yorucu hem de üzüntü verici tabii. Sonlar üzüntü vericidir genelde. Evet, ilk konuşacağım, konuşmacımızı davet ediyorum. Firuz Fevzi. Buyurun Firuz Bey. Konusu Güney Türkistan'da yaşayan Oğuz Türklerinin üç boyu üzerine bir araştırma.
Hocam usulen diğer konuşmacıları da kürsüye alıyoruz.
Tamam. Diğer konuşmacılarımız da Mustafa Aksoy, Kayrat Belek ve Abdurrahman Deveci. Buraya davet ediyorum efendim. Buyurun.
Kayrat, seni dinleyeceğiz. Günaydın.
Hoş geldiniz Reşat Avcı.
Sayın Başkan, hoş gördük.
Evet, hepinizi.
Günaydın.
Evet. Tekrar ilk konuşmacımızı anons ediyorum. Firuz Fevzi Bey. Buyurun, söz sizde efendim.
Sayın Başkan, değerli hocalarım. Ben ilk önce biraz kendimi tanıtayım. Ben Afganistan Özbek Türklerindenim. Güney Türkistan'da yaşıyorum. Orada Kabil Devlet Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak. Malumunuz Afganistan coğrafyası eski bir Türk yurdudur. Ve yıllarca da tarih boyunca da çeşitli Türk devletleri burada hüküm sürmüştür. Ve Afganistan sınırları çizildiği zaman ve Afganistan devleti bin yedi yüz kırk yedi yılında Ahmad Şah Durrani tarafından e, kurulduğu zaman ve daha sonra bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Afganistan e, sınırları dönemin Çarlık Rusyası ve Büyük Britanya Devleti'nin yardımıyla çizilmiş, kasıtlı olarak çizilmiştir. Türk boyları ve Türk milletleri e, Ulu Türkistan dediğimiz zaman Ulu Türkistan'dan ayrılıyor ve bugün yüzde Özbeklerin yüzde yetmişi bugünkü Özbekistan sınırları içerisinde kalıyor, yüzde otuzu bugünkü Afganistan sınırları içerisinde kalıyor. Hakeza Türkmenlerin de yüzde sekseni bugünkü Türkmenistan sınırları içerisinde kalıyor. Aynı zamanda da yüzde yirmisi Afganistan sınırları içerisinde kalıyor.
Bugün itibariyle araştırmamıza göre Afganistan'da on milyona yakın Türk nüfusu vardır. Afganistan'ın tamamı otuz iki ile otuz beş milyon arasında bir nüfusa sahiptir. Ee, yoğun olarak Türk grupları, e, Türk boyları yaşamaktadır. Ee, daha çok e, Uzbek, Uzbek Türkleri daha yoğunluktadır. Uzbek e, Türkleri kendi gelenek görenekle yaşamaktadırlar. Ama e, maalesef eğitim ve öğretimde biraz sıkıntıları vardır. Ve diğer Türk boylarında birçoğu asimile olmuştur. Mesela Peştunlar arasında, mesela Tacikler arasında birlikte yaşadıkları için. Ve bazı Türkmenler de kendini muhafaza etmiştir. Kazaklar da, Kırgızlar da kendini muhafaza etmiştir. Ve küçük Türk boyları da e, bunların da çoğusu Özbekçe konuşuyorlar ama kendi dillerini unutmuşlardır. Şimdi benim konum da Güney Türkistan'da yaşayan e, Oğuz Türklerin üç boyudur. E, bu üç boyu hakkında konuşmaya başlayacağım. Malumunuz e, bunlardan en büyük birinci e, Oğuz boyların grubu Karkin. Karkin diyoruz bizler. Oğuz boyu, e, Türklerine mensuptur. Bunlar e, Güney Türkistan'da yaşıyorlar. E, Özbekistan'la Türkmenistan sınırları yakınındadır. Genellikle ortada bir Amu Derya var. Amu Derya'nın çizgi olarak e, seçildi. Bu bölgelerde Karkin Türkleri yaşamaktadır. Karkin Oğuz boylarına mensup. E, bunlar bugün e, Özbekçe konuşuyorlar. E, pardon, Özbekçe değil, Türkmence konuşuyorlar. E, ve gelenek göreneklerini de sürdürmektedirdler. Maalesef üç hafta önce bir sel felaketi burada yaşandı. Birçok birçok haneyi veyran etti ve yaklaşık iki bin sekiz yüz oradaki Türk boyları maalesef hayatını kaybetti. Ev, on binlerce insan evsiz kaldılar. E, maalesef bizim devlet de zayıf olduğu için bunlara bir yardım şeyi oluşamadı. Genellikle sivil kuruluşlar bir yardımcı olmaya çalıştılar. Bunu daha acısını yaşamadan Kuzeydoğu Afganistan'da, yani Çin sınırında yakın, Doğu Türkistan sınırına yakın olan bölgede de yine Türk boylarında maalesef burada da bir felaket yaşandı. Heyelan felaketi, toprak kayma heyelatı. Burada da üç bin beş yüz insan hayatını kaybetti toprakta ve maalesef devletimiz aciz olduğu için, Devletimiz güçsüz olduğu için buranın toplu mezar olarak hemen ilan ettiler ve cenaze, toplu cenaze namazını okudular. Halbuki oradaki yardım kuruluşları gitseydi çıkarırdılar. Oradaki insanlar kendi imkanlarıyla bir hafta sonra kendi imkanlarıyla birçok insanı çıkardılar. Hatta bir hafta sonra da canlı insan bu enkaz altında, toprak altında çıktı. Ve bu devlet de buna acizliğini gösteriyor devlet, Afgan devleti maalesef. Neden? Burası bir Türk bölgesidir. Burada bir e, Türk nüfusu yaşıyor. E, maalesef e, hala da diyorlar ki ya, yaşayanlar vardır. Yani bir çocuk annesi annesine sarılmış, annesi vefat etmiş, e, sadece bebek kalmış, yani bu şekilde diri kalmış yani. E, bu tür e, olaylar var. Yani bu bölgelerde maalesef şimdi devletin bir politikası Türk bölgelerinde yol yoktur. Yani elektrik hiç yoktur. Bu köylerdeki yaşayan insanlar tamamıyla doğal bir yaşam şey, yaşamları vardır ve nüfusa kayıtlı değildir. Şimdi giderseniz Afgan devleti diyor ki ortalama diyor iki milyon, iki bin beş, iki, iki buçuk milyon nüfus, Türk nüfusu vardır diyor. Halbuki bu köylerdeki insanlar, yaşayan insanların nüfusa kayıtlı olmadığını ve biz bu e, felaketlere gittiğimiz bölgelerde zorluklarla, dağlarla aşarak, tepeler aşarak yardım, az da olsa bir yardım ulaştırdık. Yani oralarda insanlara baktık çünkü oradaki aile yapısı farklıdır. Çok aile yapısı vardır. Yani anne, baba, dede ve diğer akraba, yakın akrabalar bir ailede yaşıyorlar. En hangi hanede uğrarsanız yaklaşık on on beş kişi yaşıyor. Onun için bunların ancak bunlar bir hasta olacak ya da ancak bunlardan eğitime devam ettikçe şehire gelirseler mecburen nüfusa kayıt olacaklar. Bu şekilde kalıyorlar. Yani on kişiden bir kişi, iki kişi gelip nüfusa kayıt kalır. Diğer sekiz kişi evde yaşıyorlar. Bu tür olaylar var. Yani bu Karkin, e, Karkinler diğer bölgelerde de yaşıyorlar. E, Güney bölgelerinde yaşıyorlar. Hilmend bölgesinde de e, Karkin aileleri vardır. Bazı köylerin, köylerinde. Kandahar bölgelerinde de Karkin e, grupları, Oğuz grupları yaşıyorlar. Ve bunlar e, birçoğu erimiştir. Yani Peştunlar arasında, Tacikler arasında bir kısmı kültürlerini kaybetmiştir. Yani dillerini kaybetmiştir. Ama simaları ve giyim tarzları yine de e, Türkmenlerin giyimlerine benziyor.
İkinci gruplarımız Bayat e, grupları, Oğuzlarına mensup olan Bayat grupları da genelde bunlar e, merkez Kabil'de yaşıyorlar ve e, çoğunlukla ticaretle uğraşıyorlar. Bayat Holding var. E, Amerika'da da merkezleri bunlar e, maddi olarak biraz zenginler. Afganistan'da da G S M şebekeleri var, televizyonları var, radyoları var, diğer yayın kuruluşları var. E, bazı programlar düzenliyorlar. Kendi gelenek göreneklerini, e, eskide yaşanmış gelenek göreneklerini yaşatmak için. Ama maalesef bunlar e, dillerini tamamıyla unutmuşlardır. Bugün Farsça konuşuyorlar. Bayatların başka e, şeyleri de, başka kolları da vardır ama bunlar güneyde yaşadıkları için Peştunca konuşuyorlar. Sünni mezhepler, Sünni mezhebindedirler. Ee, tabii uzun Afganistan'da uzun yıllar iktisat, şey, savaş ve e, savaş olduğu için göçler başlamıştır. Güneyde, Pakistan'da, İran'da ve tekrar Afganistan'da bu şekilde e, ister istemez e, bunlar dillerini unutmuşlar ama bu sağ olsun e, Ehsanullah Bayat, Bayat Holding Yönetim Kurulu Başkanı kendisiyle bir televizyonunda bir konuşma biz, e, bizleri çağırıyorlar. Diğer oradaki yaşayan araştırmacıları, hocaları çağırıyorlar. Bayatlar hakkında bilgi toplamaya çalışıyor kendisi. E, şu anda da bunların çalışmaları vardır. Üçüncü grubumuz Afşar e, Oğuzları. Afşarlar bunlar da e, Kabil bölgesinde yaşıyorlar. Afşar bir bölgesi var. Beşinci e, bölge, Kabil beşinci bölge Afşar bölgesidir. Buradaki Nadir Afşar'ın da sarayı vardır. Maalesef ben oraya gittim. Oradaki insanlarla da konuştum. E, bu saray yıkılmıştı. Sadece sütunları kalmıştı. İnsanlar burada ev yapmışlar. E, sarayın içinde de ev yapmışlar. Sarayın dışında da yerleşim merkeze dönmüştür. Ancak oradaki e, kalıntıları görebilirsiniz saraydaki. E, buradaki bayatlar e, bunlar da asimile olmuşlardır. Dillerini unutmuş, Farsça e, konuşuyorlar ve Şii mezhepliler. Ama bunların e, çok yaşlıları, birkaç kişiyle ben görüştüm, Türkçe konuşuyorlar. E, Azeri lehçesinde bir Türkçe konuşuyorlar. Bunların ses kaydını da almıştım da maalesef şu anda getiremedim. E, Mezar-ı Şerif'te de Güney e, Türkistan'da da e, bayat e, bunlar şeydir, e, yaş, yaşıyorlar. Bunları arasında da mesela isim koymalarında, E, birçoğu e, Türkçe adları vardır. Mesela Oğuz, Kağan e, isimlerini kullanıyorlar ama kendileri Farsça konuşuyorlar. Şia mezheptir. Mesela Barış ismini çok kullanıyorlar. Hangeldi ismini kullanıyorlar. Açıl e, e, ismini kullanıyorlar. Bu şekilde birçok e, Türkçe isimleri e, kullanıyor. Gelenek görenekleri de e, orada yaşayan Türkmenler ve Özbeklere benzerlik taşıyor. Çok benzerlik. Sima olarak da benzerlik taşıyorlar. Ve e, Bayatların bir kısmı da güneyde, e, Güney Afganistan'da da e, yaşıyorlar. Bunlar da bir kısmı e, Peştunca konuşuyorlar. Afganistan'da maalesef hocam sıkıntı şundan kaynaklanıyor. Afganistan'da e, böyle bir devlet şeyi yok. Yani devletin bütün gruplarda eşit hak davranması, eşit bir araştırma yapılması maalesef olmamıştır. otuz bir yıldır bir savaştır ve hala da istikrarsızlık sürüyor. Yani bu e, iki bin üç yılında Afganistan yeni anayasasında e, bir kanun yeni çıktı. E, Afganistan'da yaşayan e, üçüncü grupta insanlar, yani Türk boylarının e, dilleri resmi olsun. Bu konuda bir çalışma var ve bu resmi oldu ama bizde eğitimci insanlarımız az olduğu için şu anda da Afgan Meclisi'nde tartışmalar devam ediyor ki özellikle Güney Türkistan'da yaşayan Türk ağırlıklı insanlarda eğitim süresi nasıl olsun, yani eğitimde birinci sınıftan başlasın, bütün bütün dersler Özbekçe, Türkmence ve diğer Türk lehçeleri olsun. Veyahut da sadece dillerini, kültürlerini unutmamak için sadece bir ders mi kalsın diye şu ana kadar altıncı sınıfa kadar kitap basılmıştır. Ve birinci sadece dillerini unutmamak için bir, bir ders eğitim görüyorlar. Ama bazı milletvekillerimiz diyor ki yok, tamamıyla e, okullar tamamıyla Türkçe olsun, yani Türkçe dersleri versin, yani Özbekçe, Türkmence dersleri versin. Hala da şey olmamıştır. Yani çalışmalar devam ediyor. Her gün yeni bölümler açılıyor. Özbekçe bölümü, Türkmence bölümü, Türkiye Türkçesi bölümleri ki Yunus Emre Kültür Merkezi destekli, TİKA destekli olarak e, açılıyor. Bizde eğitim, mesela bizim bölüm şu anda iki tane Türkçe bölümü açıldı. Hocası yok ama yüz yirmi tane öğrenci gelmiş. Yani bu da farklı. Yani Türkiye'de biz yazı yazdık, bize okutman lazım diye. Bizim mezun ettiğimiz öğrencileri hoca olarak atıyoruz oralarda.
Kabil'de mi?
Kabil'de evet hocam. Birisi Kabil'de, birisi Güney Türkistan'da Şibirgan şehrinde.
Bu tür e, sıkıntılar var. Yani e, araştırmacılarımız maalesef e, Türkiye'den olsun az geliyorlar. Genellikle Avrupa'dan gelenler oluyor. Almanya'dan, Fransızlardan, Amerika'dan, İngiltere'den çok araştırmacılar geliyor. Buradaki yaşayan etnik gruplar üzerinde araştırma yapıyorlar. Bir de ulaşım sıkıntısı olduğu için bazı bölgelerde insanlar gidemiyorlar. Ya gidenler de genellikle merkeze gidiyorlar. İşte merkezdeki insanlarla konuşuyorlar. Mezar-ı Şerif'in merkezinde, Kabil'in merkezinde. Aslında Doğu Türkistan dağlık bölgedir. Yani oralarda Himalaya dağları, oralarda eteklerinde yaşayan e, yüz binlerce e, Türk kökenli insanlar vardır ki biz dahi, bizim de imkanlarımız kısıtlı olduğu için biz kendimiz dahi gidemiyoruz. Oralarda şu anda bir savaş yok. Şöyle imkan, yani araba yolu olmadığı için, e, normal yol olmadığı için e, gidemiyorlar. Yani kalacak e, sıkıntısı yaşadı, yaşarız diye. Hala da e, eski usulde bizim e, arkadaşlarımız gitmişler, fotoğraf çekmişlerdi. Eski usulde yani takas şeklinde dediğimiz zaman e, köylerimiz var. Türk köyleridir bunlar. Hep tamamıyla Türkçe konuşuyorlar. Merkezden habersizler. Hiçbir merkezle irtibatları yoktur bunların. Bunların köylerinde ne okul vardır, ne medrese vardır. Ee, birçok konuda yoksullar bunlar.
Evet.
Yani bunlar genellikle çadırlarda yaşıyorlar. Ee, öyle bir Kırgızlar.
Firuz, çok e, dikkate şayan şeyler söylüyorsun. Önemli hususlara değiniyorsun. E, toparlayabilir misin bir, bir iki cümlede?
Evet, e, sağ olun.
Vaktin doldu.
Şimdi.